Arkadaşlar şu an Küçük Çamlıca bölgesinde arabamda oturuyorum. Arabamda otururken arkadaşlar beni aşağı indirip maskeden ceza yazacağını söylüyorlar.
Alkol aldığını söylesene.
Beni aşağı indiriyorlar. Evet. Ne yapıyoruz abicim şu an? Sicil numaranızı öğrenebilir miyim?
Öğrenirsin birazdan. Saat aldım.
Tamam.
Saat kaç?
Saati ben söylüyorum. on dokuz otuz iki.
on dokuz otuz bir.
Arabamda otururken beni arabamdan indirip şahsi özel arabamdan ve tek başımayım. Tek başıma oturuyorum aracımda. Buna istinaden beni arabamdan indirip bana maskesizlikten ceza yazıyor arkadaşlar.
Silahını
Filane yoluna gelsin.
Sicil numaranızı öğrenebilir miyim?
Sabrederse öğrenirsin.
Kimliğimi aldıkları için hiçbir şekilde hak talep edemiyorum şu an. Böyle bir uygulamayla karşı karşıyayız arkadaşlar.
Arkadaşım üç defa maske tak dendi sana. Mas maskeni takmadın.
Beni, beni arabamdan, özel arabamdan aşağıya indiriyorsun.
Evet.
Bana maske zorunluluğu yapıyorsun. Sana diyorum ki